Kulp'ta başıboş köpekler on bir keçiyi telef etti. Diyarbakır'ın Kulp ilçesine bağlı Kırsal Tepecik mahallesinde hayvancılıkla geçimini sağlayan ve çobanlık yapan Mefaret Bulut adlı vatandaşın otlatmaya çıkardığı keçilerine başıboş köpekler saldırdı. Başıboş köpeklerin saldırısına uğrayan keçilerden on bir tanesi telef oldu. Yetkililerden yardım isteyen Mefaret Bulut, on nüfuslu aileye hayvancılık yaparak baktığını, olayın geçtiğimiz hafta Tepecik mahallesinde hayvanları otlatmaya çıkardığı sırada köyün etrafındaki başıboş hayvanların saldırısına uğradığını ve on bir keçisinin telef olduğunu söyledi. Yetkililerden yardım talebinde bulunan Mefaret Bulut, tek geçim kaynağım hayvancılık, bu konuda destek bekliyorum, dedi.